Evet, merhaba arkadaşlar. Sırayı terazi burçları alıyor. 12 Mayıs 19 Mayıs bir haftalık genel açılım terazi burçları için kartlarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? İyisinizdir inşallah. Herhalde en son bir aşk açılımında görüştük değil mi? Evet, ara ara aşk açılımları yapacağız yine. Genel açılım her hafta yapacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Bakalım tarot yorumları terazi burcunda önümüzdeki günlerde neler söyleyecek. Şöyle teraziler için şöyle kartlarımızı yayalım. Evet, şuradan şöyle 10 tane kart seçelim. 1, 2, şuradan alayım. Şuradan alalım. Şuradan alıyorum. Şuradan aldım. Şuradan. Şuradan. Bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Evet. 12 Mayıs ile 19 Mayıs 2021 tarihleri arasında terazi burçlarını bakalım neler bekleyecek önümüzdeki dönemlerde. Genel açılım arkadaşlar. Sizlere uyanları alın, uymayanları gönderin gitsin. Çünkü genel açılım olduğu için kişisel, bireysel direkt bir şeyler söylemek sadece özel açılımlarda olur. Özel açılım için arkadaşlar mail adresimizi yazıyoruz. Mailimizden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Evet. Şimdi önümüzdeki hafta terazi burçları için maddi yönden çok güzel kazançlı bir hafta olacak diyor kartlar. Hatta işleriniz o kadar çok açılacak ki teraziler, siz bile şaşıracaksınız. Çünkü artık o önceki haftalardaki o işsizlik dönemi veya ne bileyim esnaflar varsa esnaf arkadaşlarımızın kepenk kapatmaları, iş olmaması gibi durumların önümüzdeki hafta artık tam tersine işlerin yoluna gireceği, bol para kazanacağımız bereketli bir hafta olacak diyor kartlar. Hatta aklında yeni bir iş planı olan teraziler var. Belki yeni bir yatırım olabilir bu. Yeni bir yatırım yapıp yani normal mevcut işinden farklı Bir yönde ilerleyip bir yatırım yapma girişiminde bulunacaklar. Ve bu girişimleri terazilerin arkadaşlar gerçekten de çok başarılı olacak. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Güzel bir para kazanma görüyorum önümüzdeki dönemlerde terazilerde. Çünkü epeyden beri teraziler düşünüyor. Mesela ellerinde bir iş yeri olabilir, bir ne bileyim tarlası olabilir, bir maddiyatı olabilir. Bunlar olduğu halde bir şey yapamamak da var. Terazilerde böyle sıkıntılar da vardı çoğunda. Mutsuzlardı. Ama kartlar diyor ki bak, senin zaten bir bilgi birikimin olabilir, maddi birikimin olabilir. Bunlar var. Şu yıkılan kupalar senin içsel anlamdaki kendi kendine düşünüp hayal kırıklığına uğradığın şeyler. Ama sen zaten bunların hepsini, yıkılanı da ayakta kalanı da sen yapmışsın diyor kartlar. O yüzden artık bu üzüntünün son safhasına geldin. Bu kupaları ayağa kaldırıp köprüden karşıya geçip işine odaklanacaksın ve işinde çok büyük kazançlar elde edeceksin diyor. Şimdi kartlar şunu da söylüyor. Bu şekilde olması, hani nasıl işlerin durması, aksilikler vesaire artık şu önümüzdeki dönemden sonra hayatından çıkacak. Sen kendine çok güzel planlar yap. Eğer bir iş yerin varsa işinle ilgili hazırlıkları yap. Bir iş yerinde çalışıyorsan çalışmalarınla ilgili hazırlıklarını yap. Artık bu kadar yaşadığın sıkıntıları bir kenara atıyorsun terazi. Önün yolun açık. Onun dışında şöyle kartlara bakıyorum. İlişki durumunda ayrılan teraziler var. Çok üzgünler tabii ki. Kalp kırgınlıkları da var. Ama kartlar şunu söylüyor. Yani ayrılmışsanız vardır bunda bir hayır. Bu şekilde olması gerekiyor. Siz de bunu yaşadınız deyip önünüze bakmanızı istiyor kartlar. Artık ilişki babında kendinize yeni bir dünya, yeni bir ilişki kurmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Çünkü bazı terazilerde bir nasıl desem üçüncü bir kişi aldatma, ihanet gibi durumlar da olabilir. O gibi durumlar da yaşamış olabilirler. Kartlar diyor ki bunu düşünme artık. Terazi önüne bak. Ya da ihanet değil de bir şekilde ayrılmış insanlar. Ama kartlar şunu söylüyor. Artık Yeni bir ilişkiye başlayacaksın. Bu ilişki o kadar güzel ilerleyecek ki önündeki hani bir terazi olarak hissetmek istediğin duyguları yaşayacağın güzel bir ilişki ileriki dönemlerde karşına çıkacak. Bu yüzden sürekli geçmişi düşünüp de üzülme. Bu geçmişteki bıraktığın kişi aslında senin için daha hayırlı olmuş diyor kartlar arkadaşlar. Ve önümüzdeki dönemde de karşına birçok hani böyle yürekten sevecek, ilişkinde saygı duyacak, güzel bir ilişki yürütecek kişinin de karşına çıkacağını söylüyor kartlar. Peki bekar olan teraziler önümüzdeki dönemlerde bir ilişki durumu var mı? Evet, yeni bir kapı açılıyor arkadaşlar bekar dostlara. Ama bazı bekar dostların halen çok geçmişteki olan ilişkilerini şu anda bile tekrar tekrar düşündüğünü, hatta bazen de rüyalarına kadar girdiğini görebiliyoruz. Çok sevmiş olabilirsiniz, çok özlemiş de olabilirsiniz. Ama bakın bitmiş, gitti yani. Çok eskiden oldu, bitti. Sizler sürekli bunu düşünmekle hiçbir şey kazanamıyorsunuz teraziler. Çok geçmiş ilişkileri artık bırakın, önünüze bakın diyor kartlar. Peki şu anda evli olan terazilerde durumlar nelerdir? Şimdi evli olup da bir şeyler eşiyle beraber geleceğe dair bir adımlar atmak isteyen teraziler var arkadaşlar. Kafanızda, eşinizle düşündüğünüz şeyler var. Bu yatırımlar olabilir. Bir ev alma, bir araba alma vesaire gibi şeyler olabilir. Bunlar önümüzdeki dönemlerde artık uygulamaya geçecek diyor kartlar. Hani ev almak istiyorsanız alacaksınız. Araba almak isteyenler var diyor. Alacak, arsa veya yatırım yapmak isteyenler bir eş olarak karar verip arkadaşlar geleceğe dair bir yatırım yapmaya başlayacaksınız. Tabii bazı terazilerin de korkuları var. Çok kayıplarım olur mu gibi yatırımlarında. Yapacağınız yatırımlar, kartlar şunu söylüyor. Maddi anlamda yapacağınız yatırımlar maddesel olarak hani gerçekten de bir kumar niyetinde değilse zaten problem olmayacağını söylüyor arkadaşlar. Hani bu da zaten ne olmuş oluyor? Bir paranızla bir şeyler almak gibi düşünebilirsiniz.
Bazı ayrılan teraziler var. Onları görüyorum. Birbirlerini de çok sevmişler. Halen de seviyorlar. Hatta tekrardan bir araya gelmek istiyorlar. Ve şunu söylemek istiyorum. Kartlar bana şunu söylüyor. Bu ayrılan teraziler tekrardan bir araya gelecekler. Kendilerine yeni bir birlikte karar alıp yeni bir düzen kurup daha ileri seviyeye ilişkilerini taşıyacaklar. Tabii bu kararı alırken de her iki tarafta karşılıklı artıyı eksiği düşünecek diyor teraziler için arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle genel baktığımızda kartlara önümüzdeki haftalarda çok güzel haberleriniz var. Bolluk var arkadaşlar. Bereket var. Aşk ilişki bekleyenlere güzel bir aşk, temiz bir ilişki var. Sevdiğinden çok sevip de her iki tarafta ayrıldıysa tekrardan bir araya gelip artık bir karar alma vaktiniz gelmiş. Yani bu karar alma vakti dünya evi demektir. Dünya evi de evlenmeye kadar gitmek demektir arkadaşlar. Çünkü bu ayrılıp barışanlar çok artık birbirlerini çok yormuşlar ve çevredeki etkenlerin de etkisi olabilir. Bundan sonraki ilişkilerinde tekrar bir araya geldiklerinde daha sağlam basacaklar geleceğe dair. Çok güzel. Terazilerin önümüzdeki haftaları böyle bolluk, bereket içerisinde yeni başlangıçlar, yeni projeler, atacağınız yeni adımlar hep onlar üzerine çıkmış. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.